Merhabalar. Mengerler Bursa Jeep Satış Danışmanı Seda Nur Aydın. Bugün sizlere Jeep Renegade'den bahsedeceğim. Şu an Renegade'in Limited paketi yanımızda bulunuyor. Gelin hep birlikte inceleyelim. Aracımızda 17 inç alüminyum alaşımlı jantlar bulunmaktadır. Elektrik kontrollü katlanır yan aynalarımız, elektronik iç dikiz aynamız, sis farlarımız, siyah tavan barlarımız Limited pakette gelmektedir. Aracımızda ön arka park sensörümüz ve geri görüş kameramız bulunmaktadır. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliğimiz mevcuttur. Aracımız 1.5 mild hibrit olarak kullanıcısıyla buluşmaktadır. Hibrit teknolojisinden bahsedecek olursak kalkışlarda, dur kalk trafiğinde, yokuş aşağı inerken elektrik motoruyla benzin motorunu destekleyip yakıt tasarrufu sağlamaktadır. Dışarıdan şarj etmiyorsunuz. Sizin gaz fren tepkimenize göre araç kendi kendini şarj ediyor. Eylül ayı kampanyalarından faydalanmak için siz değerli müşterilerimizi Mengerler Bursa Showroom'una davet ediyoruz.